Baba, PlayStation oynayabilir miyim? Lütfen. Ödevlerimi bitirdim.
He. Senin saatin kaç olduğundan haberin var mı evladım?
Ee,
Saat, saat, saat. Bak, beni öfkelendirme. Bu geç vakitte ne PlayStation oynayacaksın?
baba ödevlerimi bitirdim dedim lütfen. Saat daha yedi mi? Sekiz mi?
Saat on iki evladım ve sen hala yatakta değilsin. Baba ya, hep böyle yapıyorsun. Bir daha benimle konuşma baba. Sana küstüm. Bak bir de utanmadan cevap veriyor. Çabuk yatağına. Küstüm baba, ben buradan inmeyeceğim. Beni buradan indiremezsin. Küstüm sana. Bir daha benimle konuşma. O zaman cezanı çekersin. Gel bakayım, sana dersini vereceğim.
Ya bırakın şu kavgayı ya.
Hemen aşağı gel, yoksa seni döverim. Bak baba, bende yeşil kılıcım var. Şimdi onu...
Ee, lütfen kavga etmeyin çocuklar. Başım ağrıyor.
Babanın sözünü dinle Luke. Hemen yatağına git.
Sen karışma dede. Senin bu işle bilgin yok. Ben PlayStation oynamak istiyorum. O zaman cezanı çekersin, al.
Ho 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 ho. Oh, al başına ders olsun. Ha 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 ha.